Anne, böcek var.
Efe, ne oldu? Niye bağırıyorsun öyle annem ya? Korkuttun beni.
Böcek var.
Kocaman böcek mi? Efe, evde kocaman böcek ne arasın? Nerede var? Nerede böcek var? <gasps> Emir'in orada mı? Ay, o ne Efe? Aa, kardeşini al çabuk, kardeşini al anneciğim. Kardeşini sen, ben öldüreceğim şimdi onu. Ay, bu ne? Ne böceği bu böyle ya? Ay, ay, çok kötü görünüyor. Çok kötü görünüyor bu ya. Öl. Ah, öldü mü dersin? Bakayım. Ay, ay Efe, çok çirkin bir şey bu be. Bu kırk ayak gerçek. Öldü. Efe hareket etmiyor, öldü. Bakayım. Ay anneciğim, iyi ki söyledin ya. Bu ne böyle? Nereden geldi ki bu? Efe, pencereyi açık unutmuştum. Ağaçların oradan geldi. Bak Emir de çok korktu. Korkma, gel. Gel, korkma, gel. Anneciğim, sen de bunun yanında dur Efe. Kesin kırk ayağı alır yerde Emir. Onu da şeker sanardı kesin. Anneciğim, dikkat edelim bundan sonra. Emir'i yalnız bırakmayalım.